Dile getirilmeyen bir öfkedir bazen suskunluğumuz. Öylesine yaralanmışızdır ki yaralamak isteriz. Yüreğini acıtmak ve kanatmak. Ve biliriz ki hiçbir söz acıtamaz, yaralayamaz ve kanatamaz kimseyi bir suskunluk kadar. Ve susmak en acımasız, öldürücü bir silahtır bazen. Herkes konuştuğunu yazar, bense sustuklarımı. Herkesin konuştuğu bu dünyada ben sustum. Ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Kendimle konuşuyorum şimdi yalnız. Yalnız yüreğimle dokunuyorum hayata, sesime. Kimse duymuyor. Duymuyor beni. Sustum. Bir ah sürüp dudaklarıma. Ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Sustu benimle deniz. Sustu deli dalgalar. Sustu martılar. Umutlarımı sarıp rüzgarlara, uzaklara savuruyorum her gece. Yıldız yapıp serpiyorum gökyüzüne. Ama kimse görmüyor. Görmüyor. Sustum. Tam acılarımı haykıracaktım ki sustum. Sustum. Ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Bir çığlık kanıyor demedim. En derinde yüreğimin, içimdeki volkanları boğarak sustum. Açmadım kimselere yüreğimi, hançeri sadece kendime sapladım. Sapladım ve sustum. Hüznü yüzümde, acıları gözlerime topladım, sustum. Sustum. Sustu dudağımdaki şarkı, gözlerimdeki şiir, yaraları yalayan rüzgar, sokaklarında kahrolduğum şehir. Gözlerim konuşuyor yalnız. Saçı ağarmış hayaller, nemli kirpiklerle Bulutlandığı zaman gözlerim, gökte şimşek olup çakıyorum. Kimse görmüyor. Kimse görmüyor. Sustum. Tuz basıp yaralarıma ne kadar susulacaksa o kadar sustum. İçimde volkanlar taşıyan bir nehir gibi sustum. Gül döküp kalabalıklara her gece. Kimsesiz geziyorum gönül ülkemi. Ama kimse bilmiyor. Sustum. Tam sevdiğimi haykıracaktım ki sustum. Sustu benimle gök. Sustu dağ. Sustu toprak. Acılar konuşuyor yalnız. Yaralı gönlümün sızıları konuşuyor. Tutup öldürüyorum içimdeki sevdaları bir bir. Atıyorum uçurumlardan, kimse görmüyor. Ne zaman dudaklarından öpmeye kalksam hayatı, saçlarını koklasam rüzgarların, içimde incecik bir sevgi ürperiyor. Sarı hüzünler dökülüyor gönül bahçeme. Gelmiyor beklediğim bahar. Yaralar merhem tutmuyor. Gözyaşı olup dökülüyorum kaldırımlara. Kimse silmiyor. Yağmur dinmiyor. Sevdiğim bilmiyor. Sustum. Sustu benimle sarı sabır. Sustu hasret. Sustu zaman. Yalnız gözlerime dokunuyorum hayatı. Kimse duymuyor. Kimse duymuyor. Sustum. Sustu benimle sarı sabır. Sustu hasret, sustu hayat, sustu zaman. Acılar konuşuyor yalnız. Acılarım konuşuyor. Kimse duymuyor. Duymuyor. Duymu, duy, du,